Betül Hanım'ın kickbox performansını nasıl buldunuz?
Ben şahsen beğendim.
Sizin performansa gelelim. Bir basketbol kariyeri var sizde.
Var.
Neden olmadı?
Yıldız takımda oynadım. A takıma kadar çıktım. Bir gün bir maç izliyordum. Ve dedim ki kendi kendime, tam 18 yaşındaydım arkadaşlar. Dedim ki 35 yaşına kadar mı alkışlanmak, 35 yaşından sonra mı alkışlanmak?
Oo.
Hani to be or not to be tersine çevirdim yani böyle. Ve o an benim için şey bitti. Yani yoksa ben milli takıma falan gidecek düzeyde giden bir oyuncuydum yani.
Niye 35 yaş?
Ya hani ortalama aldım. 35'te hani basketbolcunun ömrü biter ya, hani sporcunun ömrü en fazla zorladığı zaman hani 35'te biter ya.
Basketbolda daha mı erken?
Yo, basketbolda da çok iyi bakarsın oyuncu kendine 35-36'larını görür yani. Ama hani bitiyor ya, alıştığın bir şey alıyorlar senden. Ama diğerinde sen oyuncu gerçek anlamda okulunu bitirip piştiğinde zaten yaşın 35 oluyor.
E peki gençliğinde nasıl oynuyordun abi?
Ya fena değilim derler.
Yani ne kadar fena değil?
Nasıl bir geliş öyle?
Yok, kaçıyorum da ufaktan.
Bir efsane olacak kadar.
Hakikaten ne kadar iyiydin?
Ya fena değildim, iyiydim yani.
Emin misin?
Eminim.
Yani ben İzmitliyim. Benim de İzmit'teyken bir futbol takımında geçmişim oldu. Şimdi futbol oynayabileceğime inanabiliyor muyuz? İnanamıyorsunuz futbola. Ha, tamam. Ben doğrucuyum. Futbol oynadım. Ben kaleciydim. Ha, kaleci olunca tırıvırı değil mi? Forvetim desem zaten hiç baştan inanmayacaksın. Orta sahayı denedim, hiç şansım olmadı. İstemediler. Kovmadılar. Ben gittim. Ama yalan söylemedim. Bir, basketbol oynadım, inanabiliyor musunuz?
Ben inanıyorum Ali. Ben inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
Evet.
Ben basketbolu şu şartlar altında oynadım. Hoca dedi ki susacaksın. Çünkü çok konuşuyordum. Susacaksın ve topu sadece duvara sektireceksin dedi. Ve beni takıma almadılar. Doğru, almadılar. Ama ne oldu? Kovulmadım. Ben çıktım. Ben gittim. Ve şimdi 25 yaşına kadar basketbol oynadığını iddia eden bir beyefendiyle karşı karşıyayız. Ben bunu test edeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
İşte.
Evet.
Şimdiki olacaklardan ne Fox ne de Ali Biçim Show sorumludur.
Ne de Amerika Birleşik Devletleri.
Hiç kimse. Ben ne olacağını bilmiyorum. Ama hangimiz gençliğinde daha iyi basket... Ver abi. Ne oluyor? Ayıptır be. Ayıptır. Şu an bu programın sahibi olarak 7 milyar insana rezil oluyorum. 7 milyar. Madem öyle o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben yine hiçbir masraftan kaçınmadım. Dünyaca ünlü bir Amerikalı basketbolcu getirttim.
İnanmıyorum. <laughs>
Ya. Der abi.
Nerede?
De Amerikalı, Amerikan tarihine geçmiş ve sizin de ilk defa bu stüdyoda tanışacağınız Emi bizlerle beraber. Gel abi. Olacaklardan ben sorumlu değilim. Gir. Biz ikimiz, sen tek.
Hadi ya, tamam.
Ben bu adamı yerim. 5 avans veririm, yerim o adamı. Nesine?
Abi yoruldum. Yoruldum. Beni de anla bak.
Tıkandı.
27 yaşındayım.
Tıkandı.
Aha.
Kalbim güm güm atıyor. Ben daha 1003 bölüm program sunacağım. Yapma etme.
No.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.